Önce gelin.
E, nereye geleceğim?
Video mu alıyor?
Buraya.
Evet. Hı hı.
Tamam, kısa video alıyormuş.
Veriyorum.
Ben sen koyarım ben de.
Gel Mehmet, sen de bu yanıma gel.
Evet, kırk birinci maşallah.
Ee,
kırk bir kere maşallah.
kırk bir kere.
kırk bir,
Maşallah.
Maşallah, maşallah, maşallah.
kırk bir yaşına geldi maşallah.
Evet.
kırk bir kere maşallah.
kırk bir yıl önce annem bu zamanlarda
Yok sabahları.
sabaha doğru.
Cuma'ydı, hem cuma günü doğurdu.
Ha.
Cuma günü cuma namazına gider, şey, e, sabah namazına giderken doğum oldu.
Evet. Evet.
Allah kırk bir yılını tamamlattı.
Ee,
Bundan sonraki vereceği ömrü de sağlıklı günler içerisinde yaşayarak tamamlamak nasip eylesin.
Ha.
Helal
Amin.
hayır.
rızıklar nasip eylesin.
Amin.
Amin.
Evladının da gününü görsün.
Hayırlı yaş günler olsun.
İnşallah. Evet. Evet.
Haydi ver. Hayırlı yaş günler olsun.
Hadi üfle. Sen. Nice mutlu
Nasıl
Öpeyim
yaşlara.
konuşmam?
önce.
<laughs> Ver.
Nice mutlu yaşlara.
Böyle konuşuluyor.
Ha.
Ee, çek.
Çekiyorum çekiyorum. Evet.
Sen de ver.
Konuşmamı aldın değil mi?
Sen de.
Ee,
Evet evet.
Hı.
Videoda.
hı. Ee, haydi hayırlı yaş günler olsun. Bırak sen. Ben çekeyim, anne, anne, annenden de sen de öpüşekene çek.
Tamam.
Tamam.
Gel bakayım.
Haydi.
Dur güzel çek bak parmağını şey yap.
Ha, ha, haydi.
Heh.
Gel bakalım.
Çek.
Evet.
Ha, al sen çek.
Nice mutlu yaşlara.
Teşekkür ederim.
Ee, hı.
Keseyim, yedireyim size.
İyi.
Hı hı. Nice mutlu yaşlara kırk bir kere maşallah.
Fotoğraf çekmedi. Al. Bir iki fotoğraf çeksin. Tamam.
Tamam, fotoğraf kapat, fotoğrafçı.
Evet.